Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yeni videomla e, sizinleyim. Konumuz aslında e, iki veya üç hafta önce denediğimiz aloe vera ve aloe vera'dan e, elde ettiğimiz sonuçlar. E, bununla ilgili aslında daha önce bir videoda paylaşmıştım. Hani aloe vera'yı sürdüm ve sonrasındaki gelişmeleri ufak ufak paylaşmıştım ama şu anda e, çok net, e, elle tutulur ve gözle görülür bir şekilde e, gelişmeleri görüyorsunuz. Hani ilk kez izleyenler için e, paylaşayım. Aslında bu çiçeğim e, biraz e, enerjisini kaybetmişti. Özellikle bu yapraklarda hafif yumuşama vardı. E, bu sebeple onu kil bilyesi e, ve volkanik torflarla elde ettiğim karışımla e, değiştirdim. E, daha sonrasında ise onun e, yapraklarının biraz e, gelişmesi için e, yumurta kürü kullanmıştım. Hani bu yumurta proteini e, vererek e, böyle güzel bir sonuç e, elde etmiştim. Biraz yapraklar kendine gelmişti. Ardındansa e, burada şu kısımda görülen e, tam dalın çıkmadan önceki yere cımbızla, e, önce cımbızı dezenfekte ettim. E, ardından orayı temizledikten sonra aloe vera sürmüştüm. E, ve aloe vera sürdükten sonra görmüş olduğunuz gibi e, dal verdi. Şöyle netleştirmeye çalışıyorum. Hani şu gördüğünüz gibi inanılmaz derecede e, hızlı bir şekilde dal vermeye başladı. E, yani aloe vera gerçekten büyük bir mucize ve gördüğünüz gibi sonuçları da gayet e, olumlu. E, yalnızca bunda e, olumlu sonuç yok. Aynı zamanda burada da e, hatta alo, sürdüğüm aloe veralar halen daha saksının dibinde görüyorsunuz. E, buradaki gelişimse e, iki şekilde oldu. Hem buradan hem de bu taraftan e, çok net bir şekilde dal veriyorlar. E, yaprak gelişimimiz gayet güzel. Yapraklar burada son derece sağlıklı. Artı burada bir e, yeni yaprak daha çıkıyor. E, daha önceki video ile de karşılaştırırsanız aynı çiçek olduğunu göreceksiniz. Burada da yine Burada da yine gördüğünüz gibi bu mükemmel çiçeğim. Ee, buradaki dallara, e, bunun dalı vardı. Şu, şu kısımlara e, aloe vera sürdüm ve bu daha hızlı tomurcuklanmasını sağladı. E, şu, bu, bu dalı sürmüştüm. Burada da gördüğünüz gibi yine dal çıkıyor. Hmm, ve e, bir, bir de şurada görmüş olduğunuz gibi burada da yine dal çıkardığını görüyorsunuz. Yani aloe vera işe yarıyor mu? Evet, kesinlikle işe yarıyor. Ee, ancak aloe vera'nın genel olarak faydası Tamamen görmüş olduğunuz bu, e, hani dal çıkarma, e, özellikle e, temel e, ve hızlı e, sonuç aldığımız alanlar bunlar. Bir diğer uygulama olan e, tesbih e, yağıyla elde ettiğim sonuçla ilgili de e, o konuyla ilgili döneceğim. Şimdi diğer çiçeklerimi masanın üstüne getirmek üzere iki dakika müsaade istiyorum. Evet arkadaşlar, ikinci konumuzda e, unlu bit. Şu anda sezon olarak e, aslında unlu bit sezonu diyebilirim orkideler için. E, özellikle havasız kaldığı zaman ortam e, veya işte sulama ile ilgili e, bir hata yapıldığında e, ne yazık ki e, unlu bitler çıkıyor e, ve bu unlu bitin e, çıktıktan sonra ise çiçeğe çok ciddi zarar veriyor. Birinci olarak unlu bit olup olmadığını nereden anlayabiliriz? Şu şekilde anlayacağız. Çok detaylı ve yakın inceleme yaptığınızda e, anlaşılıyor. Özellikle e, köklere e, odaklanıp köklerde e, hareket eden bir şey var mı yok muyu e, çok net e, algılayıp anlayabiliyorsunuz. Diğer taraftan unlu bit olduğu zaman muhakkak yaprakta e, pamukla yaprakları temizlediğinizde pamuğun üstünde e, bir leke gibi bir şey görebilirsiniz. E, veya çiçeklerin arka kısmında beyazlaşan bir e, yapışkan bir şey görebilirsiniz. E, yani dolayısıyla aslında çiçek e, rahatsızsa, yani rahatsız olduğunu, hasta olduğunu size bir şekilde söylüyor. Bunu e, özellikle yakın inceleme yaptığınızda anlayabiliyorsunuz. Ee, bazen de mesela şurada görmüş olduğunuz gibi yırtılmalar da olabilir. Mesela bunun e, aslında temel sebebi e, işte unlu bit gibi bir şey olabilir. Diğer taraftan e, sulama hataları da olabilir. Peki unlu bitin e, en önemli şey nedir? Unlu bitin e, geçmesinin e, aslında çok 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 net bir çözümü işte bu elimde görmüş olduğunuz mucizevi yağ, e, tesbih ağacı yağı olarak geçiyor. E, Botaniksan markasına ait bir e, yağ bu. Ben bunu Trendyol'dan aldım. E, yalnız yanlış anlaşılmasın, herhangi bir reklam vesaire olsun diye değil. Gerçekten e, çok ciddi ve güzel bir çözüm olduğu için sizlerle paylaşıyorum.
Peki bunu ne yaptım? Ee, buna ben, e, yaprakların hafif üstüne yağdan, e, birer damla, e, damlattım ve sonrasında pamukla bu yağları temizledim. Aslında Hindistan ve Pakistan'da çok sık kullanılan bir uygulama. Onunla ilgili baktığım videolarda ise şunu gördüm. bir litre yağ, bir litre suya üç damla tesbih yağı damlatarak bir karışım elde ediyorlar ve elde ettikleri karışıma sonra pamukla temizliyorlar. Ben o şekilde bir yöntem izlemedim. Dediğim gibi yaprağın üstüne bir damla yağı damlattım. Akabinde o yağı tüm yaprağın hem üstüne hem de altına gelecek şekilde yaprağı güzel bir şekilde temizledim. Aynı şekilde e, suyun içerisine yağdan damlattım ve sulamaya ihtiyacı olduğu sırada yağlı suyun içerisine e, daldırarak hem sulanmasına hem de yağlı suyun içerisinde e, bekleterek o, o işte sineklerin veya varsa e, işte unlu bitin vesairenin uzaklaşmasını sağladım. Aynı zamanda bu yağı e, yaprakların, dalların özellikle üst kısımlarına kadar her yeri te- temiz bir şekilde temizledim. E, ve o esnada da e, aynı zamanda fısfıs yardımıyla çiçeklere de e, yedirerek aslında hem çiçeklerin hem dalların hem de yaprakların ve köklerin tamamen e, yabancı cisimlerden hani e, uzaklaştırarak hijyenik bir e, ortam oluşturdum. E, ve yapraklara çok iyi geldi. Bir kere bu yağ çok besleyici bir yağ. E, yapraklara gerçekten çok iyi geliyor. Yaprakları besliyor. E, kökleri daha zinde tutuyor e, ve gerçekten inanılmaz güzel bir sonuç veriyor. E, çok güzel bir bitki. Bitkinin zaten kökü de e, aslında e, bu işe yarıyor. Yani bu ağaç, tesbih ağacı yağı, e, tesbih ağacının e, etrafında da genelde bu tarz sinekler vesaireler veya işte e, bitler olmuyor. Tamamen uzaklaştırıyor doğası gereği. E, doğanın mucizesi bir yağ. Herkese gerçekten tavsiye ediyorum. Ben bunu hem e, bu çiçeğim hem de bu çiçeğim için uyguladım. E, çiçekler kendilerine geldi. Tomurcukları da hani onlar da gayet sağlıklı ve gördüğünüz gibi keyifleri de gayet yerinde. İşte bunun altında yatan mucize de tamamen bu. Tabii ki gönül istiyor ki hiçbir şekilde böyle bir şey olmasın.
Ama olabiliyor. Başınıza böyle bir şey geldiği zaman da kesinlikle üzülmeyin. Muhakkak bir çözümü var. Ee, bakımlar son derece önemli. Ee, orkideler çok narin ve nazik bitkiler. Ee, bu tarz incelemeleri çok yakından takip etmeniz gerekiyor. Çok yakından gözlemlemeniz gerekiyor. Ee, tesbih ağacı bu noktada çok güzel bir çözüm. Kullandım ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Selamlar.